Hayır. Kazaydı. Ben yapmadım. Ölme.
Anne?
Ölme. Ölme.
Anne.
Ölme.
Kabus mu görüyordun? Sayıklıyordun da.
Ne diyordun?
Ya ne bileyim böyle ölme, ölme gibi bir şeyler söylüyordun ama anlamadım.
Ya, o çocuğu görüyordum da rüyamda. Artık nasıl etkilendiysem.
Gökhan mı? E sen niye buradaydın?
Ya uyku tutmadı. Ben de geleyim televizyon izleyeyim dedim. Öyle dalmışım burada. Defne uyandı mı?
Yo. Ya bu Gökhan'a çarpanı bulmuşlar mıdır anne?
Hayır. Yani sanmıyorum.
Umarım bulup hapse atarlar. Çeksin cezasını.
Sen ne biliyorsun? O gece orada mıydın? Belki sadece kazaydı.
Böyle kaza mı olur ya? İnsan bir ambulans falan çağırır. Çarpmış kaçmış resmen. Bildiğin cinayet ya bu. Hem sen niye sinirleniyorsun ki bu kadar? Ne oluyor anne?
Yok canım, sinirlenmiyorum. Sadece olayı bütün detaylarıyla değerlendireyim dedim. Ama haklısın. Asabım bozuk. Ya, dün gece uyuyamadım ya. Ondan. Neyse. Ben kalkayım biraz dolaşayım. Siz Defne'yle kahvaltınızı yapın, tamam mı canım? Şu terliklerimi versene annem. Sağ ol canım.